İlk kapatan kazanıyor.
Ben kapatacağım. Dokun.
Göreceğiz.
6. 3.
3,
4. 3 yok benim. 4 senin yok.
4,
3 bende yok. Sende de yok. 6 bende yok.
1.
5 var bende. 4 yok sende.
Aa!
2 var bende. Böyle oynarsın. 6 yok. 1. Çok kolaydı.
Güzel yendim. Ben de 6 ha, varmış. Kapatayım bari.
Bitti.
Güzel oyundu.
Yani. Peki.